H D I Sigorta Hentbol Erkekler Türkiye Kupası'nda eleme turu başladı. Özel Vefakent Hatay Büyükşehir Belediyespor eleme turunun ilk maçında Nilüfer Belediyespor ile karşılaştı. Baştan sona büyük mücadeleye sahne olan maçta taraflar sahadan otuz üç otuz üç beraberlikle ayrıldı. Karşılaşmaya iyi başlayan taraf konuk Nilüfer Belediyespor oldu. İlk yarıda hızlı hücumlarla skor üreten Bursa temsilcisi soyunma odasına on beş on üç önde giren taraf oldu. Karşılaşmanın ikinci yarısı da büyük çekişmeye sahne oldu. Her iki takım da maçı kazanmak için büyük efor sarf etti. Heyecanın son topa kadar yaşandığı maç otuz üç otuz üç berabere bitti. Bu maçın rövanşı on iki Aralık'ta Bursa'da oynanacak.